Yolu bir işaretleyeyim. Abi bizi niye böyle çıkartıyor bu, bu yoldan çıkartıyor ya? Oradan dönerim herhalde ya. Şuradan şöyle. Rise hoş geldin. Ne geliyor? Şunu bir açalım. Önümüze bakalım bir. Bu harita geçti. İyi de geçtiysem niye bu yollar yok burada abi? Açmamışız. Nasıl geçtik biz bu haritaya daha önce? Nereden geçtim? Ha, şeyden geçtim. Barajdan geçmişim. Tamam, barajdan geçmişim. Aleykümselam, hoş geldin. Oğlum ben buraya geldim de burada yol yokmuş ya. Biz kendimizi deli gibi nereye soktuk? Allah cezamızı verecek. Başımıza taşlar yağacak. Oo, burada yıkılmış gemi var. Yıkılmış gemi yalnız ne demekse. Ben buradan nasıl çıkacağım abi? Kendimizi çok kötü bir bataklığa soktuk. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Vallahi döndük ya. E ben bu kadar kolay döneceğimizi düşünmüyordum bu arada. O değil de sorun ne biliyor musunuz? Sorun benzin, benzin. Bu araba böyle vodkayı içen Ruslar var ya. Onun gibi içiyor abi mazotu. Bizim yakıtımız yetmiş sekiz litre kaldı. Gökhan yardıma gelmesi lazım. Dur şurada bir durayım da nereden gideceğimize bakalım ya. Yolu karıştırmayalım gene. Devrilme. Motoru kapat bir, nereden gideceğimize bir bakalım. Şimdi römork mağazası var mı abi yakınlarda? Ona bir bakalım. Kütük istasyonu şuralarda yok. Kütük istasyonu, kayıp teslimat, turist çekiç. Devam et. Eyvah eyvah, yandık. Vallahi yandık. Yük de anasının nikahında. Murat Başkan nerelerdesin sen? Ayağın nasıl oldu? Kırmıştın en son. Toparlıyordu, bir şeyler oluyordu. Görevleri yoldan geçerken almıyorsun. Onları al, açarak git. Kafam karışmasın diye almıyorum. Gider alırız. Önemli değil. Kafam karışmasın diye almıyorum. Abi burada kapalı köprü var. Eyvahlar olsun. Kendimizi yine bir bok çukuruna soktuk. Soldan gideceğiz. Neyse ki erken fark ettim. Al geri vitese.
Dur bekle. Vinç atalım. Şuradan bir vinç at. Şuraya. Çek abi yükü. Ama devirmeden çek. Hatta şöyle yapalım bak. Kopar o vinci. Devrilme. Şuraya at abi. Atamadık.
Geldim ben başkan.
Geldim, bana yakıt lazım.
Ne diyorsun? Hemen geliyorum.
El frenini kapat. Ver gazı. Çek vinci. Olmadı. Çek vinci. Çek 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 çek. Baba nasıl vinçsin sen ya? Çeksene. Çek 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 çek. Halledeceğiz halledeceğiz. Çek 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 çek. Neden bu kadar geri geldin? Çünkü genişten alacağım. Şimdi yükümüz sağlam. Koparttım vinci. Evet. Burada şimdi bakayım şuraya. Hafiften yirmi dokuz litre mazotum kaldı Gökhan.
Bastım geliyorum.
Nerede olduğumu biliyor musun?
Drummond'da değil misin?
Vinç e, yük devrilmesin diye yükü şu şekilde buraya bağlayacağım. Devrilmesin. Çünkü devrilecek. Bak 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 bak. Hayır hayır. Abi vinç tutmadı. Benim suçum yok. Vinç tutmadı. Yani devrileceğini biliyordum. Bağladık vinci. Ama tutmadı vinç.
Seni bulduk abi. Eyvah. Ben şuraya kendimi soktum valla. Ay A N K'dan almışım ben. Yakıtı.
Kanka çeksene onu. Arabaya atabiliyor musun vinç? Atamazsın değil mi?
Attım.
Aa tamam. Bak hem römork hem arabaya vinç atabiliyormuşuz. Sen arabaya değil başka bir şey attın bence.
Ay ya taş atmışım. Şeyi. Kütüğe atmışım.
Tamam. Şöyle yapacağız. Ben bunu koparıyorum. Sen oradan arabayı çek. Çekebilecek misin?
Çeker çeker bende ağır var.
Tamam. Bekle. Bekle bir. Bekle kankam bir saniye. Bekle bir.
Al sana yolunu açtım. Oraya sok bu arabanın burnunu. Sok, sokunca bekle.
Şeyi düzleyeyim mi? Arkayı. Şöyle.
Hacı bunun yalnız e, hidroliği boğumu bu kadar ha. Uzamıyor.
Hadi ya. O zaman sen onu üzerinde taşıyarak geleceksin.
Evet. Geliyor, gelmez ki, gelir mi?
Geliyor geliyor.
Nasıl geliyor ya?
Ama dikkat et gelirken.
Oğlum bıraktı işte. Nasıl geliyor?
Ee, şeyi vinci topla demeyeceksin ona.
Elektrik telleri melleri hak getire.
Allah'tan onların fiziği yok.
Evet. Hallettik ya. Razor hoş geldin, nasılsın? Çok döndürmüş.
Motoru kapatmayı unuttum. on üç litre yakmış burada. Ee, ne derler? Cuk mu diyorlardı?
Cuk. Bağla kanka. Gerçekte pompa ve vinç ile elektrik telde ölen çok olmuştur. Kısa bilgi. Evet. Oluyor öyle. Ondan dedim ya, normalde gözcü lazım zaten vinçlere. Gözcüsüz çalışmak İ S G kurallarına aykırı. Vallahi yoğunuz. Yorulduk ya. Şunda görev yapacağız diye.
Soluma geç başkan, oradan çek beni.
Soluna mı geçeyim?
Aha, sola geç.
Solu, solun komple.
Arkadan konteyneri. Yok, tam oradayken konteyneri çek birazcık.
Bak, konteynerin kıçını sola attırsan. Yok yok o tarafa değil, o tarafa değil. Sola.
Ne var orada ki, sen neye takılıyorsun?
Ortada şey var. Kütük var.
Ha, kütük var.
Bak senin önündeki var ya, ondan var.
Tamam tamam, halledeceğim şimdi.
Ha, ha oradan çeksen olur. Gitme fazla.
Yo, burada, burada batmayız ya. Burası taş. Yakalayacak mısın? O başka bir şey galiba.
Az daha geri gel. Ben bakacağım.
Bence.
Hah, buradan yakalar.
Oğlum tutmuyor ya. Yer göstermiyor orada.
Dur ben dur ben tutturayım.
Tut, var mı? Tuttu mu? Hah.
Aha dur.
Bende nokta göstermiyor.
Yavaş yavaş çekme çekme çekme.
Tamam yavaş çekiyorum, yavaş, sıkıntı yok. Sen kurtuldun mu onu söyle.
Gitti ya. Bir deneyeceğim. Saplanmışım bir saniye. Galiba geçtim evet. Yatma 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 yatma.
Ah keşke ben kenarda dursaydım da tutsaydım seni.
Çabuk gel çabuk gel.
Atamıyorum. Ben vinç atamıyorum.
Dur. Ha atmışsın.
Böyle olmaz. Ortadan at.
Yapma.
Ortadan at, ortadan, arkadan atma. Çek ama sen kendini öne nasıl çekeceksin hacı?
Ben sağlı sağlı gideceğim.
Gidemezsin ki, ben tutuyorum seni. Nasıl gideceksin?
Sen de gel.
Ben oraya girersem çıkamam.
Çekerim ben seni ya ileride.
Bekle bekle, yürüme yürüme, bekle bir. Yürüme, bekle bir. Sen kendin gidemiyorsun. Nasıl çekeceksin beni ya?
Şuraya çekersem giderim ya. Burası temiz.
Tamam bekle sen bir.
Ha yandan şey mi vereceğim?
Yürü.
Mantıklı.
Çekemiyor musun kendini bir şeyle?
Dur çekeceğim.
Tekerlek komple gömülmüş senin.
Tamam devam ki.
Devam devam devam.
Bu ağacı kim koymuş şimdi buraya abi?
Devam. Karşıya geçecek bir tane daha alan var orada. Oradan mı geçsek diyorum. Bak şu, ama burada kayalar kayalar. Buradan geçeriz gibi duruyor da komple suysa sıkıntı olur. Dur bak.
Burası fena değil ya. Burayı bir deneyelim. Buradan döneriz geri en kötü.
Lan neye çarptık orada, ne var ya?
<clears throat> Oyun beni benden alıyor. Oyun çok iyi ya. Oyunu arada sırada övüyoruz.
Ha, burada büyük yakıt şeyi varmış. Trailer.
Sen yakıt mı almaya geldin?
Yo, hem burayı açayım hem de yakıt alayım dedim.
Lan bu nereye yükledi? Yakıt deposuna yükledi. Manyak mısın abi sen? Yakıt aktarım. Kendimize yapacağız ya. Allah Allah. Ben de diyorum ne oldu, yakıt bitti. Şimdi sen burayı açtın. Bak buradan sağdan bir yol var. Oradan gideceğiz, aşağı ineceğiz kanka. Ben önden gideyim. Bekle.
Soldan da varmış ama ufak dar yolu. Ha yok, orada köprü var başkan.
Yok yok. Tamam oradan değil. Sen bekle. Beni bir bekle. Ben önüne geçiyorum. Sen beni takip et.
Ha benim önüm tamam.
<clears throat> Şimdi oradaki su eğer yine sığ suysa oradan geçeriz.
Biraz balçık gibi ama.
Ha, seviye atladım.
Römork keşfettim sağdakini.
Kabin kliması satın alabilir. Güçlendirilmiş çubuk, güçlendirilmiş çubuk, yan taşıyıcı römork. Oh oh oh. Gayet iyi bu arada. Bura ne ya? Dur, burada bir çukur var. Bu çukurdan geçer mi? Ben bir deneyeyim bakayım.
Geçer diye hatırlıyorum ama bakalım.
Geçtik. Sıkıntı yok. Gel yürü. Yeni on yedide herhalde bir sürü yeni şey açılıyormuş. Gel gel gel. Dönerken dikkat et de takla atmasın.
Tamam.
Ben haritayı yenileceğim. Şimdi şöyle geldik. Buradaki askeri limandan geçeceğiz. Şöyle. Şuradan değil. Şuradan geçeceğiz. Şöyle. Şuradan ineceğiz abi. Tamam gel. Film gibi. Her şey film gibi ama sinemada değiliz. Yayınımız bu arada iki K'dır sevgili dostlar.
Abi buradan var ya geçeriz ha.
Yapıştır başkan.
Dur bakayım.
O, o araba geçer her türlü.
Bir saniye. Karşıda kayalık yok. Yalnız şöyle bir durum var. Keşke şöyle bir serbest kamera olsa da gezebiliyor olsak ya.
Au.
Göremiyorum ki sağa solu. Dur dur.
Onlar kaya mı?
Kaya kaya bekle. Ben bir gireyim içeriye. Kayaların üzerinden gideceğiz. Yol var burada.
Kayaların arası boş gibi sanki.
Hayır hayır. Buradan gideceğiz. Lan. Kaydı. Yosunlu tabii toprak. Şey var mı? Vinç yeri var mı? Ona bakıyorum. Ee, römorku bırakıp gelip beni bir çek. Römorku bırak. Römorku bırak.
Dur geri bırakayım da burada şey biraz. Eyvah!
Ne oldu? Bana bir şey olmadı. Devam devam. Hatta bırakma römorku. Ben kurtardım ki.
Emin misin?
O arkadan battı bu sefer. Dur. Burayı nasıl toparlayacağız? Bu gömüldü buraya. Sen bırak römorku gel. <laughs> Şuralarda insan şuralara bir tane elektrik direği diker yılan, yalandan ya. Aynen o tarafa gel. Benim önümden tutabiliyorsan önümden tut.
E sonra ben geri dönemem ama.
Aa, geri çek, geri çek, geri çek. Daha iyi olacak.
Dur şöyle yapayım da.
Mahvolduk ya. Ya buradan götüreceğiz bu arabayı ya. Başka şansı yok. Götüreceğiz bu arabayı buradan. Çek ki abi beni geriye.
Bu tarafa çekmiyor bir saniye. Çekeyim mi?
Çek çek. Daha buradan kurtulmaz bu. Tamam, bırak şimdi başkan. Şimdi. Buradan da hiçbir şey gözükmüyor. Burada da hassas biraz lova alayım şunu. Biraz yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Sen geçtin mi? Ben nasıl geçeceğim oradan?
Bakacağız. Ben bir gideyim. Bakayım. Yavaş yavaş tekerleği sınırlarda kullanırsak gidiyor.
Taktım geliyorum.
Bak gel. Kayma oraya, kayma oraya. Ben şuralarda bekleyeyim seni. Çekmek gerekirse çekeriz. Hadi bakalım. O araba geçmez buradan ya bence. <laughs> Kral yavaş gel. Low'da gel.
Ha low'dayım şu anda.
Dur ben gideyim, sen baya canavar gibi geldin ya.
<laughs> Yapma yapma yapma.
Şekil şükül yapma. Şekil şükül yapma.
Eyvah.
Yok yok bir şey yok, daha batmadım. Bekle.
Ağaç var solda.
Dur to toparlayacağım bir saniye. O ağaç tutmuyor. Orada tutacak ağaç yok. Şöyle. Bunlar ufacık ağaç ya. Kopar bunlar. Dur halledeceğiz. Ha orada tekerlek benim şeye sıkışmış ya. Hallettim başkan.
Güzel. Aa, sen oraya düşmüşsün. Dur o zaman ben soldan gideyim.
Dur bir dakika. Nereye gideceğiz? Sola gideceğiz galiba. Aynen sola gideceğiz. Sola doğru çıkayım bari. Lan nereden geçtik arkadaş ya? Hem de römorkla geçtik. Dur geleyim mi? Vinç atayım mı? Ne oldu?
Geçtim.
Mis. <laughs> Yapamaz diyen var mıydı chatte? <laughs> Babacım şuradan çık dön de. Ben stres oldum. Motoru bir durdurdum ben. Bir yol çizelim.
Peşindeyim.
Şurada yanda yemek var. Yemeğimi yemedim ya.
Ben de bir sigara yakayım, strese girdim. Usta şoförün hali başka oluyor bak. Römorku bile hiç yapmadı.
<laughs> Abi bu araç bu tekerleklerle çok keyifli ya. İzlemesi.
Hocam pazartesi yeni sistem topluyorum. Sizinle bir istişare yapalım Ozancım.
Sistem hakkında mı?
Evet. Pazartesi yeni sistem. Onayı nasıl aldın ya valideden? Biz doğru mu gidiyoruz ya? Doğru.
Masaüstü mü toplayacak?
Büyük ihtimal masaüstü toplar herhalde. İllegal bulamaz mıyız nette bu oyunu? Vardır herhalde. Yoktur değil yani. O internette crackli bir oyun bulamama ihtimalin çok nadir.
Cracklisi var da yüklenir mi? Ben mesela bu oyun varken daha iki gün önce indirip yükledim ama D L C'lerine bakmak için yükledim.
Daha haberleri bile yok. Ofise aa hırsız, yalancı. Aynı benim gençliğim. Annemden gizli bilgisayar alıp parçaları eve montumun cebinde sokup bilgisayarın içine parçaları takıyordum.
Ne diyorsun ya?
Mevcut bilgisayarın kasasını değiştirmiyordum. Kasasının içindeki parçaları değiştiriyordum anlamasınlar diye. Para çalışıyordum canım.
Ha, kendi parası bu ya.
O zaman sorun var işte bak mesela Ozan Kılıç çalışıyor. Adam bir de belediyede çalışıyor. Üstüne adam haritacı. Ama evine bir şey alamıyor yani. Annesi babası izin vermiyor. <laughs> Benimkiler de öyleydi yani. Aldırmazlardı.
O zaman ayrı eve çıkacak.
Kendileri alırsa alır. Ya bilgisayarı mesela ilk bilgisayarı onlar almıştı bana. doksan yedide aldılar. Ben o bilgisayarı sürekli upgrade ettim. Aa burada jeneratör var kanka. Büyük ihtimal bunu bir ara taşıyacağız.
Ha, evet. Ve devasa bir şey ya.
Daha önce taşıdım ben ondan bir tane.
Aha devirdin sen onu. Ha tamam.
Yok devirmedim ya. O yanına gelince bir etkileşime giriyor bunlar.
Ha o dalga evet.
Ya bu kadar uğraştık, dört bin yedi yüz elliye beş yüz doksan hak mı be arkadaş ya? Hak mı yani şimdi bu?